Arkadaşlarınla konuşup benzer semptomlar gösterip göstermediklerini öğrenmek istiyoruz.
Ama biz bunun bilgisini zaten e, acildeki doktorlara vermiştik.
Mutlaka öyledir ama onların elinde bizim şu an sahip olduğumuz bilgiler yoktu.
Hangi bilgilerden söz ediyorsunuz?
Ee, bizi biraz yalnız bırakabilir misiniz acaba?
Kötü bir şey mi var?
Yok, özel.
Neden şimdi özel oldu ki? Benim oğlum ve bir şey varsa bunu bilmek benim hakkım.
Ee, Nadir Bey, ben ısrar etmek zorundayım. Çıkabilir misiniz acaba?
Doktor hanım, bu benim oğlum ve ona ben bakıyorum. Bir şey varsa bilmek de benim hakkım diye düşünüyorum.
Baba, Fas'a kiminle gittiğimi öğrenmek istiyorlar.
Oğlum sen Fas'a hiç gitmedin ki.
Eren'in babası bizi bahar tatilinde götürdü.
Ama sen tatilde iki tane ödev yazmam gerek demiştin bana.
Evet öyle dedim. Çünkü eve gelip deliler gibi çalışmak istemedim. Bir tatilde de tatil yapmak istedim baba.
Ee, benim o isimleri öğrenmem lazım.
Tabii.
Aha. Baban seni yalnız bırakmış. Ne zaman gelsen burada olurdu.
Yemeğe gönderdim. Bari birimiz sağlıklı kalsın değil mi? Hep böyle fedakardı. Benim okulum, benim geleceğim, benim düzenim hep bana göre yaşadı.
Sen de onun yüzünü kara çıkarmadın işte. Derin nefes al.
Ama hasta oldum.
Evet ama bu senin suçun değil.
Ama o tatile gitmemeliydim.
Öyle düşünme. Kim olsa tatile gitmek ister. Niye gitmeyecek misin tatile?
Benim babam hiç tatil yapmadı. Hem evi geçindirme, hem benim okul ücretlerimi ödemek için sürekli çalıştı. Hep çalıştı. Bir kere de bıktım, yoruldum demedi.
Ee, kendinle babanı bir tutma. Tamam mı? Yani siz ne aynı yaştasınız ne de aynı konumda. Parmağımı takip et.
Annem öleli yıllar oldu. İstese evlenirdi de. Babaannem bir sürü aday buldu ona. Hiçbirini istemedi. Konuşmadık bu konuyu ama biliyorum. Yine benim düzenim bozulmasın diye.
Bak, e, babanın tercihleri kendisiyle ilgili. Yani şöyle düşün. Babam bütün bunları yapmasaydı sen okumayacak mıydın? Okuyacaktın.
Evet ama...
Ya da şöyle düşün. Yani kimse kimseye mesela zorla trigonometri çözdüremez. Hem bunu istemen lazım hem de kafanın basması lazım. Doğru mu? O yüzden babanın hayattaki tercihleri kendisiyle ilgili. Kendini suçlama. Tamam? Ben geleceğim yanına.
Teşekkürler.
Hepimizde baş ağrısı, mide bulantısı ve kusma oldu. Biz fazla içtik herhalde diye düşündük. Sizce Çınar'a olanların geziyle mi bilgisi var?
Bilmiyoruz. Ee, peki döndüğünüzden beri herhangi bir ağrı ya da sızı şikayetiniz oldu mu?
Hayır. Ayak mantarım dışında bir şikayetim yok.
Aa, görebilir miyim?
Neyi?
Ayağınızı. Fas'ta ayak mantarı gibi görünen yaygın bir parazit.
Aslında ayağımda değil. Yani ben mantar mantardır sonuçta diye düşündüm. Kasıklarımda.
Kızarıklığı olan bir kişi dışında o geziye giden kimsede sağlık sorunu gözlenmemiş.
Peki nasıl bir kızarıklık bu?
Vallahi tam anlayamadım. Mantar lezyonuna benzemiyordu. Örnek aldım, laboratuvara gönderdim. Şimdi sonuçları bekliyorum.
Mantar lezyonuna benzemiyorsa neye benziyordu? He? Bu kızarıklık.
Bebek bezinin yaptığı isilik gibi. Çok yoğun çalışıyorlarmış. Üç gündür kıyafetlerini değiştirememiş.
Kaposi sarkomisilik gibi gözükebilir.
Lezyonun etrafında renk değişimi var mıydı?
Hadi getir şu çocuğu buraya. Bak hepimiz kasıklarını çok merak ediyoruz.
Ee, Kaposi olsa bile bizim çocuğun durumuyla bir alakası yok. Çocukta deri semptomu yok. Kanseri zaten eledik.
Aynı yurt dışı gezisinden dönmüş iki arkadaş. İkisinde de ayrı ayrı iki alakasız hastalık. Çocuğu buraya getirin.
Gelmez. Mezun olur olmaz bir işe girmiş, şimdi de kafayı o işle bozmuş. Çok yoğunmuş.
Arkadaşının hayatının buna bağlı olduğunu söyle.
Aradığımda öyle söyledim zaten. Yine de gelmedi. Ben kalktım gittim ayağına.
O zaman kendi hayatının buna bağlı olduğunu söyle. Kasıklarındaki kızarıklığın et yiyen bir hastalık olduğunu, eğer tedavi edilmezse çok yakında kasıklarına yakın her şeyi yiyeceğini söyle.
Baran denilen çocuğa da uyuz oldum ha. Lan arkadaşın ölecek, ölüm döşeğinde gel hastaneye ziyaret et diyoruz. Adam yok, yeni işe girmiş, para kazanacakmış. Demek ki kafa Çınar kim?
Fakir bir adam, Baran ne yapsın, zengin olsaydı koşarak gelir diyeceksin şimdi değil mi?
Yo, demek ki gerçekten arkadaş olarak görmemiş diyecektim, ne alaka?
Şey de söyle e, peyzajcılara, o acile giden yolda...
İpek Hanım.
Bir dakika. E, acilin, acil yolundaki ağaçlar var ya, onları da budasınlar, tamam mı?
Peki efendim. Selin Hanım gördünüz mü?
Selin Hanım'ı gördüm, toplantıya gitmişti. Gelir ama geldi bile. Niye sordun?
Bir şey soracaktım.
Kızlar toplantısını mı kaçırdım yoksa?
Gel gel.
Bir hastayı mahkeme kararıyla hastaneye getirebilir miyiz diye soracaktım. Hekimoğlu hastanın buraya gelmesi için ona yalan söylememi istiyor da.
Sakın.
Sonra mahkemeye çıkan sen olursun.
Aslında çocuğun buraya gelmesine gerek bile yok. Sadece tanı koymak için görmek istiyor onu.
E testi çocuğa götürün.
Öyle bir testimiz yok. Hoca görmek istiyor.
Ha, o zaman Hekimoğlu'nu çocuğa götürün.
O pek mümkün değil.
Ateş'e annesiyle babasının aradığını söyler misin? Evet, yalan söyle. Ee, beklenenden erken geliyorlarmış da o onlardan kaçmak için her yere gider.
Yani hocaya yalan söylememde sorun yok ama hastaya yalan söyleyemem. Öyle mi?
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben de odama gidiyorum. Vaktin olursa gel.
Tamam, geleceğim yanına. Şimdi bu dosyaları veriyorum size.
Midesi, midesi çok kötü.
Kas katı olmuş. Batın içi kanaması var.
Ne oluyor?
Hemen ameliyathaneye hazırla, bir de genel cerrah ara.
Sakin ol, tamam, sakin ol.
Tamam, tamam, tamam.
Enfeksiyon sigmoid kolonda perforasyona neden oldu. Allah'tan cerrahların halledebileceği bir şey.
Bu aynı zamanda antibiyotiklerin işe yaramadığı anlamına da geliyor.
Dozu iki katına çıkarın. Listeye tigesiklin de ekleyin.
Ameliyattan çıkınca halledeceğim.
Nerede arkadaşı? Zengin bebesi?
İşten çıkıp gelemezmiş.
Biliyorum, iki saat önce de öyle söylemiştin. Ben ne demiştim?
Yalan söylememi söylediniz.
Evet ve?
Söylemeyeceğim.
Neden? Yalan çok kötü bir şey olduğu için mi? Çok korkak olduğun için mi? Yani zengin bebesini hayatından iki saat harcayamaz mıyız? Bence harcarız. Neden harcarız? Çünkü zaman kaybı değil bu. Sağlık söz konusu. Tabii eğer yanılmıyorsak, yanılıyorsak zaten hastalığının arkadaşının hastalığıyla bir alakası olmayabilir. Bence sen yanılmaktan korkuyorsun.
Aileniz aradı, daha erken geleceklermiş.
Yalan söylemene gerek yok. Hastanın arkadaşı yolda geliyor.
Nasıl? Çıkabilmiş mi?
Evet, kan kusarak. Ambulans on dakikaya burada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.